Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ben Bartu.
Ben Ela.
Arkadaşlar bugün sizlerle Tom Friends oynayacağız arkadaşlar. Acaba ne olacak bu bu videomuzda arkadaşlar?
Sence ne olacak?
Bence Slide Eater kaydırağı gelecek.
Olamaz, öyle bir şey olursa çok tehlikeli şeyler olur. Neyse Bartu, ben çok heyecanlanıyorum. Hadi videoya geçelim.
Evet, Ela abla, bu video artık kaç dakika bekliyoruz?
Bu video artı beş bin like bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar like atıp abone olun, yorumları, yorumları Slide Eater kaydırağı herkese kocaman bir atlatıyoruz. Hadi uzatmadan videoya geçelim.
O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girmiş bulunmaktayız.
Girdik.
Gördüğünüz gibi bakın burada karakterler var.
Neler var?
Evet arkadaşlar, şimdi bunların da tuvaleti gelmiş tabii ki.
Tüy gelmiş.
Arkadaşlar bakın bunları da tuvalete götürüyorum. Evet, My Talking Tom ne yapıyor burada? Arkadaşlar bunların biliyorsunuz ki hepsinin aynı anda aynı istekleri geliyor. Bunlar böyle.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi artık şuna para verelim, artık çıksın yani tuvaletten. Bu da tuvalete girdi mi bayağı bir süre çıkmıyor arkadaşlar.
E gel lan şu, şunu oynayak.
Evet şimdi bu, bunu Angela çık hadi Angela.
Gelin.
Angela'ya da para verdik, çık. Evet Ginger girdi şimdi. Tom altını altına yapacak arkadaşlar, yani affedersiniz ama altına yapacak Tom.
Ele abla.
Buna da para verdik, artık bu da çıksın.
E, gel top oynayalım.
Bekle bekle bir dur. Bir dur, Tom'u da bir tuvalete götürelim. Evet Tom, aa, evet onun da tuvaleti gelmiş.
E şunu da tuvalet gelmiş havuç kafanın.
Tamam Tom'u da çıkaralım hemen. Tom'un My Talking Ben'in de tuvaleti gelmiş arkadaşlar. My Talking Tom parayı ver, verdik. Çık artık tuvaletten ya. Arkadaşlar bunlar tuvalette oyalanmayı seviyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet çıktı arkadaşlar. Bu da bu da My Talking Ben. Evet. My Talking Tom My Talking Ben'le konuşmak istiyor arkadaşlar ama tabii ki de o şu anda lavaboda.
Ele abla, ele abla. Gel gel hemen Tom'u al da futbol oynayalım.
Evet şimdi ne yapalım Bartu? Futbol mu oynayalım? Ee, basketbol hadi gel.
Ama Tom oynayacak. Ama ya.
Neden? Angela ile basketbol oynayalım. Bir, iki, evet, üçte, ay atamadım, atamadım.
İki. A dörtte iki.
Beşte iki, aa, yeter.
Beşte iki. Altıda iki. Yedide iki.
Yedide iki, sekizde üç, yeter artık yani.
Sekizde üç.
Dokuzda üç, onda dört, dur Bartu, hayır.
Dokuzda üç. E dur sıra bende ama ya.
On birde beş, yirmide biter. On ikide altı, on üçte yedi, aa!
On üç.
on dörtte, on beşte sekiz, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
On dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Evet on bir tane attım. Bakalım sen kaç tane atacaksın. Şöyle tut. Evet. birde sıfır, ikide bir. Evet hadi. üçte bir, dörtte iki, beşte üç. Hadi hızlı ol. altıda dört, altıda üç, yedide üç, sekizde üç, dokuzda üç, onda üç, on birde üç. Hadi on birde, ah be, on birde dört, on ikide dört, on üçte dört, on dörtte beş, on altıda beş, on yedide beş, on sekizde altı, on dokuzda yedi, yirmide sekiz.
Hayır onu.
<laughs> Yendim tabii ki de arkadaşlar.
Git ya.
Evet şimdi buradan çıkalım ve bakalım karakterler ne yapıyor arkadaşlar. Bakalım neler yapıyorlar.
E futbol oynayalım şimdi.
Hayır hayır dur bekle, bir bahçemize bakalım ya.
Ya.
Bir bahçemize bakalım. <gasps> Bartu, slide eater görüyor musun?
Slide kaydıra orada.
Arkadaşlar slide eater kaydırağı burada, bakın görüyor musunuz arkadaşlar, bahçemizin tam yanında slide eater kaydırağı var işte arkadaşlar, bakın görüyor musunuz?
Da. Kaydıra. Evet.
Arkadaşlar gördünüz mü slide eater kaydırağını? Evet arkadaşlar bakın. Ha, bakın bakın. Arkadaşlar bakın My Talking Tom yere düşmüş slide eater kaydırağından kaydıktan sonra.
Kaydıra.
Bakın My Talking Tom orada slide eater kaydırağının yanında. Görüyor musunuz arkadaşlar? Slide eater kaydırağının yanında My Talking Tom var, görüyor musunuz? Ha gitti birden. O nasıl gitti ya? Aa arkadaşlar bunları, hayır bunları oynamayacağız zaten.
Ya bunu oynamayalım ya. Ben bunu sevmiyorum.
Bak bir şeyler dikeceğiz şimdi, bak bak bak, evet.
E dikmeyelim ya.
Hayır dikeceğiz dikeceğiz, dur bekle bekle bekle, birazcık da sulayalım bunlara.
Gel futbol oyn. Gel şöyle ama şöyle zar atma oyunu oynayalım ya.
Tamam dur bekle, oynayacağız şimdi. Evet bunları da birazcık sulayalım. Sence buradan ne çıkacak? Ne çıkabilir sence?
Ben, bence domates çıkacak.
Domates çıkar, salatalık çıkar. Ne çıkar başka? Başka da bir şey çıkmaz.
Ben, ben bence sosis çıkar.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Buradan pamuk şeker de çıkabiliyor Bartu. Ne oynayalım? Gel şu zar atma oyununu oynayalım.
Evet.
Arkadaşlar slide eater kaydırağını gördünüz mü? Oyunun içinde şu anda slide eater kaydırağı var. Ve bu oyunu oynadıktan sonra arkadaşlar slide eater kaydırağını soracağız Tom'a.
El abla ya. Sen nasıl atıyorsun ya?
Çünkü arkadaşlar Tom'a bir şey, bir zarar verebilir. Sadece Tom'a değil bütün karakterlere zarar verebilir arkadaşlar.
El abla bir at El abla. Bir at. Bir at.
Evet şimdi bakalım, iki attım.
Ya bir at ya.
Ben iki attım. O da altı attı. Bu arada Bartu kara, e, karşı tarafı yeniyor bizi. Farkındasın değil mi?
Evet.
beş attık biz de şu anda. Evet. Sen beş attın.
El abla iki at sen de.
O da beş attı. Hadi ben de iki atayım. Hadi iki atayım. Hadi iki atayım. iki attım be. Of, gördün mü?
Onun önündeyiz.
Ben...
Aa El abla.
Oo arkadaşlar o bizim bayağı bir önümüze geçti. Bayağı bir önümüze geçti hem de. Bakın evet. Ah düştü.
Yes.
Bizim arkamızda şu anda arkadaşlar. Bugün birazcık şanslıyız. Düşmeyelim. Aa!
El abla ya.
Olamaz arkadaşlar. Benim yapacağım bir şey yok Bartu. Hadi sen at şimdi de bakalım görelim. altı attın. Evet en alta mı düştük Bartu? Ben çıkıyorum bu oyundan. Ben bu oyundan çıkıyorum arkadaşlar.
Hayır ya.
Gördünüz mü Bartu ne kadar şanssız ya. Bartu ne kadar şanssızsın ya. Cidden arkadaşlar oyunu bitirdi Bartu. O, yani biz en alttayız. Rakibimiz en üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani rakibimiz artık gitti ve e, yenildik galiba bu oyunda. Evet beş attık. Oho bizim yenmemize daha çok var. Bartu çıkalım mı oyundan?
Yani.
Yendi. Evet arkadaşlar bugün yenildik maalesef. Bugün yenildik. Bugün oyunda bir şeyler var arkadaşlar.
E bir tane bir kere daha oynayalım bence ya.
Hayır hayır gel gel gel. Birazcık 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 kutu açalım arkadaşlar. Kutu açalım bir. Aa tamam hadi gelin. Resim atölyesine gittik. Sence hangi renkleri açalım? Hadi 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 gözünü kapat ve bas.
Mavi.
Evet bir tane piyano açtın. Evet ben şimdi kaç bir iki tane ee, aa, dur dur dur.
Ben atacağım.
Yapma.
Ben basacağım.
İki tane filizli açtım arkadaşlar. Ya yapma yapma. Üç tane çikolata açtım. Üç, kırk tane de altın açtım arkadaşlar. Evet. Slide Eater kaydırağını görüyor musun Bartu? Bak karakterlerin tam ortasında Slide Eater kaydırağı var arkadaşlar.
Evet.
Görüyor musunuz şu anda Slide Eater kaydırağını?
Evet. İlave sen görüyor musun?
Olamaz.
Ben görüyorum.
Evet evet o gitti. Şimdi gelin arkadaşlar biz buradan çıkalım ve ne yapalım biliyor musunuz? Tom'a birazcık soru sormamız gerekiyor.
Hadi ya soralım o zaman.
Gelin Tom'a soru soralım. Hadi gel gel. Hadi gel. Hey Tom, oyunda kim var biliyor musun?
Evet Ela, biliyorum, oyunda slide eater kaydırağı var.
Evet Bartu, My Talking Tom da biliyormuş işte Slide Eater kaydırağının olduğunu.
Evet.
Hey My Talking Tom, evet Slide Eater kaydırağı var ve Slide Eater kaydırağının birinize zarar verecek mi?
Ben şimdi o kaydıraktan kayacağım Ela. Çok eğlenceli gözüküyor.
<gasps> Nasıl ya? Nasıl eğlenceli gözüküyor olabilir? My Talking Tom sen iyi misin? Hayır, hiç eğlenceli falan gözükmüyor. Senin bence yanlışın var. O çok tehlikeli bir karakter. Sizi yiyebilir.
Ela olsun, ben ondan kaymak istiyorum. Biraz sonra kayacağım işte o kaydıraktan.
<gasps> O kaydıraktan kayacağım diyor. Tamam tamam My Talking Tom, eğer ölmek istiyorsan kayabilirsin tabii ki de. O seni öldürür, yer o seni.
O beni yemez Ela, sen yalan söylüyorsun. Bak göreceksin, slide eater kaydırağı bana hiçbir şey yapmayacak.
Arkadaşlar ne diyor o, o beni yemez falan diyor. Neyse gelin bakalım. Bakalım arkadaşlar Slide Eater kaydırağı My Talking Tom'a bir şey yapacak mı? Neyse bakalım arkadaşlar. Evet şimdi çıkıyoruz, göreceğiz şimdi. Gel buraya My Talking Tom. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Yere düştü Tom. Gördün mü? Slide Eater kaydırağı işte ona zarar verdi. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bak sakatlandı.
Bakın. Ha evet, sakatlandı işte, hastalandı işte. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz Slide Eater kaydırağını? Gördünüz mü?
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir tane video olacağına eminim arkadaşlar. Olduğuna eminim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten Tom da artık öyle kalacak sakat arkadaşlar. Çünkü slide eater kaydırığından kaydı. Arkadaşlar uzatmam. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.